Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız son hız devam ediyor. Yeni telefonu aldığım için e, geniş açı çekme özelliği var biliyorsunuz. Ön tamponumuz takıldı. E, etek marşpiyelleri geldi. Şimdi onlar takılacak. Kapının ayarları yapılıyor. Cam fitilleri falan gelmiş. Kapı fitillerimiz gelmiş. Kapı kollarımız takılmış. Arabanın zaten e, boyasını görmeyenler vardı. En son boyandıktan sonra arabanın boyası bu şekilde. E, buna iki kat daha pastacılar çekilecek. E, ondan sonra bir seramik uygulaması olacak. En son çıktığı zaman. Gördüğünüz gibi sıfır e, cam fitillerimiz var. Şunlar falan hep yeni. Şöyle kapı kolumuz zaten yeniydi biliyorsunuz. Ondan sonra kapı açacaklarımız yeni. Göğüslüğümüz zaten biliyorsunuz. E, kapı lastiklerimiz yenilenmiş. Bunlar yeni geldi. Ön camlar takıldı. Zaten camlarımız takılı. Kapı kilitleri. Bunlar yapıldıydı tornada. Yani bayağı. Ha, bir de arka tamponumuz geldi. Şimdi arka tamponu aldık geldik. Şöyle şurada da aynalarımız var. Şöyle arabanın boyası bayağı güzel duruyor yani. Şöyle kordonunu gösterelim. Kordonunda ezik, göçük, dalga hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ok gibi duruyor yani. Belki şuradan da güzel görünüyor olabilir. Yani şunlar üstünden çıkan eski döşemelerimiz. Bunlar zaten eski parçaları. Tek tek yenileni yenileni gidiyor. Babam bir şeyler gösteriyor. Bu şekilde devam ediyoruz. İşte gelmiş kapı fitilleri burada. Ee, sonra şu bakın şimdi size bir orijinal detay göstermemi isterim. Vay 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 vay. Orjinal. <laughs> Şöyle de aynalarım var zaten burada biliyorsunuz. Böyle yani. Bagajı da göstereyim. Ha, bagajın şeyi de takılmış. Güzel. Bayağı gıcır gıcır. Son gaz devam. Bu şekilde işte. Yani araba ağır ağır toplanıyor. Motor için de göstereyim size. Motor için en son boyanırken görmüştünüz. Şöyle etiketlerimiz zaten tekrardan üzerine geçirilecek. Bayağı güzel duruyor. Oo, kaymak gibi kayıyor. Tabi araba boyandıktan sonra hiçbir zaman yıkanmadı. Onlar falan yıkanacak da. Motoru falan komple temizlettireceğiz işte. Bir iç dış yıkamaya girecek yani sizin anlayacağınız. Gıcır gıcır duruyor. Kirli olduğundan dolayı bayağı bakın. Bayağı bayağı kirlenmiş ya. İşte bu şekilde arabamız. Bakalım.
Devam edelim şimdi. Evet. İlk defa geniş açı kamerayla araba sürüş videosu çekiyorum. Vay güzel oluyormuş lan. <laughs> Bayağı bildiğin gerçekçi araba sürer gibi. Şöyle. Uf, B M W'ye bak. Arabanın yanından geliyoruz şimdi kaportacıdan. Devam et diyor babam. Devam edelim bakalım. Şimdi boyacının olduğu yere gidiyoruz bir daha. Ee, işte benim arabanın gördüğünüz gibi her şeyi yenilenmiş. Bir bagaj anahtarının, şey bagaj kilidinin olduğu yerde değişecek şeyler var. Onlar yapılacak. Hatta bagaj kilidi yenilenecek daha doğrusu. Şöyle gidelim bakalım. Araba daha yeni boyanmış. Adamlar bir şeyler yapıp duruyor. Dayın bana bakıyor, ne yapıyor lan diye. Geniş açı kameralar. Oo, şurada bir Şahin var. Bakın şimdi Şahin bir orijinal. Şahin iki orijinal. Geldik. Anahtarımızı alalım. Bizim boyacımız burası. Gördüğünüz gibi. Yani geniş açı kamera baya güzel. Bakalım nasıl görünüyorum kamerada bilmiyorum. Şimdi size bizim boyacı bir abimiz var. Onun arabası bu. Full orijinal. Gördüğünüz gibi e, jantları falan tabii ki de yani bunlar değil. Kasa olarak komple orijinal. Arabada değişen hiçbir parça yok. Sadece jant takmış alan adam. Orijinal teneke jant varmış herhalde. Gitmiş onu değiştirmiş. Bir de arka stopları solmuş diye tabii o zaman için onu değiştirmiş. Sonra böyle biniyor işte. Bir şurada hafif bir göçüklük var kapısında. O da yapılacak. Ben bunu alma niyetim vardı. Hala öyle de. doksan yedi ŞahinS. Bakalım olursa şu telefonumuzun taksidi biter de satmayacak olursa bunu alırız inşallah. Hadi bakalım. Şurada bir güneş doğuyor. Valla sanayi can ya. Vallahi var ya. Çayımız bitti. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Öyle devam ediyoruz. İşte dediğim gibi araba şu anda hala toplanma aşamasında. Gazoz. Zafer varsa zafer, sade gazoz işte. Ee, işte arkadaşlar dediğim gibi e, araba şu anda toplandı. Sadece tavan döşemesi bekliyor. O da tövbe yarabbim hep bizim şanssızlığa denk geliyor. Gelen tavan döşemesi satılmış. Biri almış hemen acilmiş, bulamamış. Biz bekliyoruz şu anda. Böyle işte hani gece olsun güce olmasın çıksın. Yani bir konuşturmuyorlar sizle. İşte öyle yani. Ee, çıksın. Zaten araba çıktıktan sonra ben kendim bir kat daha pastacılığa çektireceğim. Üstüne seramik uygulaması olacak. İnşallah olursa bakalım artık, hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Bakalım görüşürüz. Allah'a emanet.